İyi ki tanıştırdın bizi. Öz kardeşim gibi sevdim Ferdi'yi.
Ben de sizi.
Funda'nın kıymetini bil ha. Dünyanın en iyi kalpli kızıdır o. Onu çok sev, mutlu olsun.
Ömrüm onu sevmekle geçecek.
İşte geliyoruz adaya. Buranın eşi emsali yoktur, göreceksiniz.
Hoş geldin Mıstık.
<laughs> Hoş bulduk, merhaba. Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldin Mıstık. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldin Mıstık.
Oo, hoş bulduk Hasan abi, <laughs> sağ olasın.
Ne var ne yok?
Merhaba, merhaba. İşte geldik.
Hadi geç.
Bil bakalım kimim ben?
Aa, ah, ha, ha!
<laughs>
Elinin körüsün! Defol karşımdan!
Benim Aslan ablacığım, öyle özledim ki seni.
Ha, ablan olsam arardın lan! Yıkıl karşımdan, vallahi billahi paralarım seni! Hayırsız kerata!
Bak başlarım gıdıklamayayım ha, bak, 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 gel, geliyorum bak, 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 bak.
Ay, yapma! Ölümü gör! Yapma! Ay, ay, ay. Yapma! Öleceğim! Ya, ya, Allah aşkına!
Ne olsun?
Allah aşkına! Yapma şunu lan, yapma! Yapma! Yapma!
Ablacığım, fıstığım benim.
Yapma! Ulan yemin ettim, yüzüne bakmayacaktım ama gene dayanamıyorum. Gel benim yavrum, gel yavrum! Ah canım benim yavrum! Oh güzelim!
Ablacığım benim. Aa, misafirleri unuttuk.
Aa, hangi misafirler be? Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Üstüm başım da kirli ama kusura bakmayın artık. Burada mı kalacaklar?
Abla bunlar yeni evliler.
Ha?
Yalnız kalmak isterler.
Ah!
Karaçalı gibi girmeyelim aralarına. <laughs>
Hakkım var, çifte kumruları yalnız bırakmak lazım. Aman maşallah, birbirinize ne kadar da yakışıyorsunuz! Kırk bir kere maşallah, tutu! Tutu!
Puh! Ablacığım, misafirlerimize kiralık güzel bir ev bulabilir misin?
Kiralık... Aa, aa, tabii bulurum!
Evet.
Ha.
Ya yakaladım! Hile yapıyorsun.
Cezama razıyım. Söyle ne istersin? Ferhat gibi dağları mı deleyim? Mecnun gibi çölleri mi aşayım? Kerem gibi denizleri mi geçeyim? Söyle. Sana göklerden yıldızları toplayıp onları bir bir saçlarına mı takayım? Ne istersen dile benden.
Ne dilersen mi?
Hı hı.
Beni sevmediğini söyle öyleyse.
Hayır. İşte bunu yapamam. Her şeyi dile ama bir tek bunu isteme benden. Çünkü seni seviyorum.
Ne güzel yer Allah'ım! Cennet mi burası?
Senin ayak bastığın her yer cennettir sevgilim.
Ferdi!
Funda!
Seni seviyorum! Seni seviyorum!
Sana tapıyorum! Sana tapıyorum! Ne oldu, nen var sevgilim?
Birden başım döndü. Ama şimdi geçti, bir şeyim yok. Bu güzel yere bir isim verelim.
Cennettepe.
Ha, evet, Cennettepe. Burada bir evimiz olsun isterdim. Masallardaki gibi kırmızı damlı, taş basamaklı, ağaçtan küçücük bir ev. Evimizi sen yapar mısın sevgilim?
Sen emret dağları deleyim, denizleri aşayım, çölleri geçeyim. Nereye istersin evimizi?
Ee, şuraya. Giriş kapısı.
Ortada şöminesi. Burada da yatak odası. İyi mi?
Olmadı. Yatak odası güneşe bakmalı. Şuralarda olacak. Doğu tarafında.
Burada mutfak, yanında banyo.
Hayır, orası banyo. Mutfak ileride olur.
Ya çocuğumuzun odası?
Ona da şurasını ayırırız. Evimizin en güzel yeri onun olur.
Gözlerini gözlerimden ayırma hiç, ayırma hiç, ayırma hiç ne olur. Gözlerini gözlerimden ayırma hiç, ayırma hiç, ayırma hiç ne olur. Düşsün üstümüze karlar, yaksın yüzünü rüzgarlar, damla damla aksın yaşlar, gözlerini gözlerimden ayırma hiç, ayırma hiç, ayırma hiç ne olur. Ellerini ellerimden alma sakın, alma sakın, alma sakın ne olur. Ellerini ellerimden alma sakın, alma sakın, alma sakın ne olur. Ayrılmak olmaz hiç senden, rüyamızı bitirmeden, hasretini dindirmeden, ellerini ellerimden alma sakın, alma sakın, alma sakın ne olur. Alma sakın ne olur, alma sakın ne olur.
Ah gidi çılgın aşıklar, ne işiniz vardı yağmur altında?
Ee, aşık demişler bunlara, gözleri dünyayı görmez.
Çok yaşa!
Teşekkür ederim.
Sık dişini delikanlı.
Çok yaşa.
Mart kedileri gibi ormana kaçarsınız değil mi?
Sağ ol.
<laughs>
<laughs> Bir yer bulduk kendimize. Adını da Cennettepe koyduk. Minicik bir ev yapacağız orada.
E, tabii şimdi değil, belki ileride bir gün.
Niye ileride bir gün?
Şimdi nasıl yapalım?
Ufaktan başlarsınız, sonra daha büyüğünü, daha güzelini yaparsınız.
Ben ne lazımsa hepsini bulurum size.
Ben de paçaları sıvar çalışırım, tamam mı?
Ay yaşasın!
Tamam.
Cennettepe'de bir evimiz olacak.